Motorun hız limitörünü iptal etmek için şöyle zoom yapayım. Bakın şurada bir tane kablo var, görüyor musunuz? Bu kablo diğer tarafa doğru gidiyor. Bu kabloyu soketten çıkarttığınız zaman hız limitörünü iptal etmiş oluyorsunuz. Ben çıkarttım ve şu şekilde de şöyle göstereyim. Yani servisin söylediği bu bana. Bunu da şöyle ucunu aşağı doğru yapabilirseniz en azından herhangi bir su damlası gelirse de aşağı doğru olduğu için korozyona sebep olmaz. Yani normalde devir saati 7'yi geçmiyordu. Gördüğünüz üzere hız limitörü iptal oldu.